iki yüz yetmiş dördüncü mektup. Bu mektup Şeyh Yûsüf-i Berkîye yazılmıştır. Çok yükselmek için çalışmak, yolda görülen şeylere bağlanıp kalmamak lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun sevgili peygamberine salat ve selam olsun. İyi dualarımı bildiririm. Gönderdiğiniz üç mektup geldi. Bildirdiğiniz rüyalar, haller ve kerametler anlaşıldı. Son halinizin kesrette vahdeti görmek olduğunu yazarken diyorsunuz ki, sona kavuşmak demek ilk hale dönmek demektir ve yok olmaktan kurtulmak demektir. Yani bir kulum, yoktan var edilmişim ve Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sellem hazretlerinin ümmetiyim diyorsunuz. Bu hal doğrudur. Önce bildirdiğiniz hallerin üstündedir. Fakat yolun sonu başkadır. Bu halinizden çok hem de pek çok uzaktır. Farisi Beyt tercümesi. Gidilecek yol uzundur pek. Uygun olmaz kavuştuk demek. Bundan evvelki mektubumda yazıldığı gibi la ilahe illallah güzel kelimesini çok söylemek kesreti görmeyi yok etmek içindir. Allahü Teala'ya hamd ve şükr olsun ki bu güzel kelimenin bereketiyle o şuhud sizde kalmamıştır. Daha çok ilerlemek isteyiniz ve bunun için çalışınız. Yoldaki çocuk eğlencelerine takılıp kalmayınız. Allahü Teala yüksek arzuları olanları sever. Dar tevhid yolundan çıkarak ana caddeye kavuşmuşsunuz. Bu çok büyük bir nimettir. Eski hallerinizi düşünmeyiniz. Kesretle karışık olan şuhudun lezzetlerini hatırınıza getirmeyiniz. Bir zamanınızı bu yolda ilerlemekle geçiriniz. Çok afyon çekenleri gördüm. Afyondan vazgeçmişlerdi. Onun kötülüğünü anlamışlardı. Çok zaman sonra afyon içtikleri günleri ve o hallerdeki zevkleri hatırlayarak ve konuşarak sonunda eski hallerine döndüler. Yavrum, kesret aynalarında olan şuhut insana tatlı gelir. Hiçbir mahlukla ilişiği olmayan şuhutse her şeyi unutturur. İnsana hiç tatlı gelmez. Rehberin yardımı olmadan bu yolda ilerlemek çok güçtür. Kıymetli kardeşim Mevlana Ahmed Berki'yi oradaki insanlar zahir ilimlerinde alim sanıyorlar. Kendisi de kendi hallerini ve arkadaşlarının hallerini bilmiyor. Çünkü batını hiçbir şeyle ilişiği olmayan şuhud iledir. Bu şuhud ise her şeyi unutturur. Onun imanı gaybten inanan alimlerin imanı gibidir. Onun batını yüksek yaratılışlı olduğu için kesretle karışık şuhudu istemiyor. Zahiri de tasavvufçuların anlamadan söylediklerine aldırmamakta ve aldanmamaktadır.
Onun kıymetli vücudu oradaki kardeşlerimiz için büyük bir nimettir. Sizde hasıl olduğunu bildirdiğiniz hal onda çok önce hasıl olmuştur. O hallerini bilse de bilmese de bu fakire göre oraların feyz ve bereketi Mevlana Ahmed'in vücuduna bağlıdır. Kaddesallahu teala sırrahül aziz. Oradaki keşf sahiplerinin bunu anlamamış olmalarına çok şaşılır. Bu fakirin bildiğine göre Mevlana'nın büyüklüğü güneş gibi meydandadır ve açıktadır. Daha yazarak başınızı ağrıtmayayım. Son nefesimiz için dua buyurmanızı dilerim. Vesselam.